Bil ki Allah'ın kulunu sevmesi, yaratılmışların birbirini sevmeleri gibi değildir. Çünkü mahlukatın sevgisi şu yedi husustan birine bağlı olarak sonradan oluşur. Tabiat, cinsiyet, menfaat, sıfat, aşırı arzu, merhamet veya Allah'a yaklaşma düşüncesi. İşte bunlar birbirine benzer şeylerdir. Bunlar insanlar için geçerlidir. Allah bütün bunlardan yüce ve münezzehtir. İşte bunlar birbirine benzer şeylerdir. Bunlar insanlar için geçerlidir. Allah bütün bunlardan yüce ve münezzehtir. Ve onlardan hiçbiriyle nitelenemez. Çünkü hiçbir şeyde onun misli ve benzeri yoktur. Hem de bunlar, yaratılmış şeylere bağlı olarak insanlarda sonradan oluşan ve sevenlerin içine düştüğü hallerden kaynaklanan bir takım sebeplerdir. Şüphesiz zamanın değişimiyle bu şeylerin özellik ve sıfatları da değişir. Allah'ın muhabbeti ise ezeli olup ilahi hükümle kula bahşedilmiştir. Bu muhabbet Yüce Allah'ın özel inayetiyle hasıl olup yaratılmış şeylerden öncedir. O asla değişmez ve ortaya çıkan şeylerle farklı bir vaziyet almaz. Şu ayet bunu göstermektedir. Hiç şüphesiz önceden tarafımıza güzel hüküm takdir edilmiş olanlar cehennemden uzaklaştırılırlar. Bu ayette geçen güzellikten maksat güzel sözdür. Bir görüşe göre de güzel makamdır. Şu halde kulların bu ilahi hükümden önce bir şey yapmaları ve onun önüne geçmeleri caiz değildir. Allah'ın hükmü her şeyin önündedir. Her şeyden öncedir. Şu ayetlerde de bu durum ifade edilmektedir. Andolsun biz daha önce İbrahim'e rüştünü, peygamberlik, dürüstlük ve bilge gücü vermiştik. Biz onu iyi tanırdık. İşte böylece o sizi bundan önce Müslüman olarak adlandırdı. İman edenlere Rableri katında sıdık makamı olduğunu müjdele. Yüce Allah onların diğer alametleri hakkında şöyle buyurmuştur. Onlar güçlü melikin katında sıdık makamındadırlar. Yüce Allah'ın onlara bahşettiği bu sıddık makamından önce onlar bu makamda olamaz. Aynı şekilde Allah'ın onları bilmesinden önce onlardan bir amel meydana gelemez. Çünkü onun ilmi malumundan, yani var edilip ortaya konan şeylerden önce olup olan her şeyi olmadan bilir.
Allah'ın velilerini sevmesi, onların Allah'ı sevmesinden ve ona güzel dostluk yapmalarından daha öncedir. Sonra bu ilahi hükümler içinde özel bir hükümdür. Ezelde yaptığı taksimatta dostlarına ayırdığı fazladan bir lütuftur. Onlar için nimetlerini tamama erdirmesidir. Bunlar muhlis, ihlaslı ve önceden özel olarak sıddık makamı için seçilen kullara hastır. Bu ilahi lütuflar için akli bir sebep yoktur. Onlar kul tarafından yapılmış bir amel karşılığı da değildir. Bilakis onlar kaderin bir sırrıdır ve Allah Teala'nın bir lütfu olarak gerçekleşen şeylerdir. Kaderin sırrını açıklamaksa küfürdür. Hem kaderin sırrını ancak bir peygamber veya sıddık bilebilir. Ona ancak Allah'ın iç yüzünü açtığı kimseler vakıf olabilir. Bu hale ulaşmak için haberlerde zikredilen zahir sebepler ancak sevenlerin yoludur. Ancak sevenlerin yoludur. Gerçek akıl sahiplerinde ilahi yakınlığa ulaşmış kurbiyet ehlinin makamlarıdır. Bu sebeplerle ilahi muhabbet belli olur. Allah'ın kuluna güzel tevfiki, özel yardımı ve koruması ortaya çıkar. İnce ilimlerden kuluna bahşettiği nimetler gözükür. Hak dostların bu nimetlere ulaşması, onların her şeyden önce Yüce Mevla'ya dönmesinde, onun razı olduğu hudutta kalmalarında ve her şeyden nazarlarını çekip sadece ona nazar etmelerinde kendisini gösterir. Bu konuda hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allah bir kulunu sevdiği zaman onu belaya düçar eder. Eğer sabrederse onu kendisine yöneltir. Şayet belaya razı olursa onu özel dostluğuna seçer. Alimlerden biri demiştir ki, sen Allah'ı seviyor, o da seni belaya düçar ediyorsa, bil ki o seni hata ve günahlardan temizlemek istiyor. Bir mürit üstadına, içime ilahi muhabbetten bir şeyler doğdu dedi. Üstadı da, ey oğlum, Allah kendisinden başka bir sevginle seni imtihan etti de hiç Allah'ı ona tercih ettin mi diye sordu. Mürit, hayır deyince üstadı, öyleyse bu muhabbetinde bir hayır bekleme. Çünkü Allah kulu imtihan etmeden ona gerçek muhabbeti vermez dedi.
Görüyor musun? Senin üzüldüklerin nelere kadir oluyor? Senin Allah için vazgeçtiklerin nelerin kapısını açıyor? Üzülme. Allah için vazgeç, Allah için üzül ve sabret. Razı ol. Sana verilecekleri tahmin edemezsin.
Allah, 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 Allah.